İstanbul Beylikdüzü'nde hırsızlar lüks bir otomobilin iki farını çaldı. Arabamın gözlerini oymuşlar diyen sürücü bakın en çok neye şaşırdı?
Bir baktım aracımın iki tane gözünü oymuşlar maalesef. yüz on bin lira farın tanesi.
Ne diyeceğini, ne yapacağını şaşırdı. Önce kahkaha attı, sonra da kara kara düşünmeye başladı.
Olayın şokuyla bir dakika falan güldüm. Ne yapabilirim?
Beylikdüzü'nde yaşayan Selçuk Bişiren evinde uyurken lüks otomobilinin farlarını cerrah misali çalışan hırsızlara kaptırdı.
Tam bu noktaya park etmiştim aracımı. Motosikletli şahıslar gelmiş sabaha karşı.
Hırsızlar oldukça profesyoneldi, bir usta gibi çalıştılar. İki farı da birkaç dakika içerisinde yerinden söktüler. Onun dışında hiçbir şeye de zarar vermediler.
Büyük bir ustalıkla çıkartılmış. Hiçbir tırnağı falan kırılmamış. Kendisine de teşekkür ediyorum. Arabama zarar vermemiş. Genelde aracımı evimin otoparkı var. Oraya park ederim ama o gece bir tembellik yaptım.
İşte o tembelliğinin faturası inanılmazdı. Selçuk Bişiren arabasını çalıştırana kadar başına geleni anlayamadı.
Tam harekete geçecektim. Burada bir uyarı gördüm. Farlarınızı kontrol edin diye. Farların yerinde olmadığını gördüm. Bir şok geçirdim.
Şoku atlatır atlatmaz soluğu karakolda aldı. Selçuk Bişiren başına bu talihsiz olay geldikten sonra servisi aradı, fiyat istedi. İki far için aldığı fiyat iki yüz yirmi bin T L'ydi. Bunun üzerine çaresiz kalan Selçuk Bişiren'in hırsızlara bir çağrısı var.
O farları götürüp çok cüzi bir rakama satacaksınız. Yapmayın. Beni de bu kadar zarara sokmayın. Getirin, ne kadar istiyorsanız ben size vereyim. Söz veriyorum şikayetçi de olmayacağım.